Merhaba arkadaşlar. TYT Coğrafya çok soru ile birlikte birkaç deneme ya da soru paylaşıyoruz. Onlarla devam edelim. Kuzey kutup noktasını merkez alan düzlem projeksiyon ile, biliyorsunuz bizim 3 projeksiyon yöntemimiz önemli. Düzlem, konik, silindirik. Düzlem projeksiyonda özellikle kutup noktalarında bulunan ya da kutup noktalarına yakın alanlarda bulunan ülkelerin çiziminde daha çok kullanıyoruz. En az hata onlarda oluyor. Bu da Kuzey Kutbu'nu dikkate aldığı için özellikle Kuzey Kutbu'na yakın bir alan olması gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Bunun yanında konik dediğimiz orta kuşak ki Ko arası, içerisinde O harfi var. Oradan aklınıza gelsin arkadaşlar. Konik dediğimiz daha çok orta kuşak ülkelerinin harita çizimlerinde kullanımı söz konusu. En az hata çünkü onlarda oluyor. Silindirikte ise daha çok ekvator ve ekvatora yakın alanları dikkate alıyoruz. Evet, diğeri bir yerin haritasının çizimine başlanılmadan önce hangisinin belirlenmesi gerekir ki çizilmeden önce, haritalar çizilmeden önce ilk yapılması gereken şey arkadaşlar kullanım amacını, yani başlık kısmı bizim için önemli. Yani o haritayı ne için uygulayacağız ya da ne için yapıyoruz, bu bizim için önem taşıyor. Evet, üçüncü sorumuzda Türkiye siyasi haritasının ölçeğinin paydası iki kat büyütüldüğünde. Şimdi atıyorum herhangi bir şekilde 1 bölü işte 10 milyonluk bir harita diyelim. Bu 10 milyonluk haritanın paydasındaki 10 milyonu biz iki kat büyütüyoruz. Yani 10 milyon defa küçültülmüş bir şeyi 20 milyon defa küçültüyoruz. Onu özellikle daha fazla küçülttüğümde aralık daha da azalıyor. O yüzden o aralık İstanbul-İzmir arasındaki uzaklığın iki kat küçüldüğünü söyleyebilirim. Ki ölçeğin paydasını iki kat büyütüyoruz ve bu da bize neyi gösteriyor arkadaşlar? O haritanın ölçeğin daha da küçüldüğünü, ki küçüldüğü için de aradaki mesafe farkı daha da azalıyor. Yani kastettiğimiz şey şu. Tabii ben aşağı yukarı çiziyorum. Bunlar tabii bir harita değil. Bir alan düşünün. Bu 1 bölü 10 milyon defa küçültülmüş. İstanbul-İzmir arasını şu kadar gösterdim. Bir başka haritada bunu 20 milyon defa küçülttüm. Yani daha küçük bir kısım oldu. İstanbul-İzmir arasını gösterdim. O yüzden burada iki kat küçülme, iki kat azalma söz konusu olmaktadır. Evet, diğer sorumuzda 1 bölü 2 milyon ölçekli dünya fiziki haritasının ölçek paydasındaki sayıyı iki kat büyütülerek, yani 2 milyon olan bu rakam 4 milyon olarak güncellenmiş ki iki kat daha fazla küçültmüşüz burada dikkate aldığımızda, ki 4 milyon defa küçülttüğümüzde hata oranı artacaktır çünkü ölçek daha da küçüldü. Küçültme oranı arttı ama ayrıntıyı gösterme gücü azaldı. Çünkü daha fazla küçülttüğüm için burada ayrıntıyı gösterme gücünün azaldığını söylüyorum. 1 ve 2'ye burada ulaşabiliyoruz.
Evet, Türkiye fiziki haritasından yararlanarak hangileri yok hakkında işlem yapılabilir? 1. Fiziki haritalardan eğim bulunur. Profil oluşturulur ama siyasi haritalar özellikle idari sınırları belirlemede kullandığımız haritalardır. O yüzden 1 ve 2 yani doğru cevabımız C şıkkı oluyor. Fiziki haritalardan arkadaşlar eğim ve bunun dışında profil oluşturma gibi noktalar önem taşımaktadır. Renklendirme yöntemini biliyorsunuz. Özellikle renkler bize farklı yükselti basamaklarını gösteriyor. Bunun yanında baktığımızda sarı, yeşil, kahverengi gibi renkleri ana renkler olarak dikkate alıyoruz. Tuna Irmağı'nın Karadeniz kıyısında ki kıyıların biliyorsunuz yükseltisi oldukça azdır. Sıfır olarak da kıyıyı kabul edebiliriz. Buradaki delta ovası ki delta ovaları fiziki haritalarda arkadaşlar %100 yeşil renkle gösterilir. Çünkü delta ovası direkt deniz içinde oluştuğu için onları biz yeşil ve tonlarıyla gösteriyoruz. O yüzden doğru cevabımız burada B şıkkı oldu. Evet, 7. sorumuzda yeryüzünde geniş alan kaplayan göl, ova, orman. Ki biz göl, ova, orman gibi alanları bir alan kısmında gösteriyoruz. Bir çizgi şeklinde değil, bir nokta şeklinde de değil. O yüzden doğru cevabımız yalnız 1 olmakta. Yani A şıkkını dikkate alıyoruz. Çizgi dediğimiz özellikle yol olabilir, akarsu olabilir. Noktalama dediğimiz özellikle yerleşim birimleri olabilir. Bu şekilde dikkate aldığımız noktalar olabiliyor. Eş yükselti eğrilerinin özelliklerinden biri değildir demiş. Eş yükselti eğrileri iç içe kapalı olmak zorundadır. 0 metre yükseltisi özellikle deniz kıyısında 0 metre olarak gösterilir. 0 metre izoipsi ya da okyanus kıyılarında. Nokta ya da küçük üçgen zirveyi göstermektedir. Bir eş yükselti eğrisi üzerindeki tüm noktaların yükseltisi eşittir. Eş yükselti eğrileri arasında yükselti farkı yer şekillerinin eğim durumuna göre değil, ölçeğe göre değişir. Mesela ölçeğimiz büyük ya da küçük olursa oradaki kullandığımız izoips sayısı da değişeceği için bu daha çok ölçekle alakalıdır. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet, 9. sorumuzda gerçek alanla iz düşüm alan arasındaki farkın fazla olduğu bir yer için hangisi kesin söylenir demiş. Şimdi gerçek alan bir yerin eğim ve engebesi dikkate alınarak hesaplanan alandır. İz düşüm alanı ise her yerin düz olarak kabul edildiği alandır. Buna göre eğer ikisi arasındaki fark fazlaysa bu alan engebeli, eğimi fazla olan bir alandır demeniz gerekiyor. Mesela Türkiye'nin genel olarak baktığımızda gerçek alanı ile iz düşüm alanı arasındaki fark fazladır. Bu da dağlık engebeli bir ülke olmasıyla alakalıdır. Eğer fark az olsaydı daha düz bir yer olarak kabul edebilirdik. Evet, 10. sorumuza geldik. Verilen izoips haritasında hangi şekil yoktur demiş. Şimdi tepe var ki tepe şu kısımda dikkate alabilirim. Yamaç var ki iki taraf benim yamaç kısmımı oluşturuyor. Bir dağın iki tarafı. Çanak dediğim içe doğru oklar olması gerekiyor. Vadi dediğim ki bir akarsu varsa zaten direkt orada vadi oluşmuştur. Şurada mavi bir çizgi görüyoruz. Akarsunun akış hızını da göstermiş. Boyun burada yok arkadaşlar. Çünkü boyun için özellikle iki tane tepe, iki tane yüksek alan, onu çevreleyen bir izoips daha ve şu kısım bizim boyun dediğimiz kısım oluyordu. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu bu soruda.
11. soruda haritalarda mutlaka bozulma olur ki biz şunu söylüyoruz. Hatasız harita olmaz. Ki bütün haritalarda hata oranı olacaktır. Tabi oranlar değişebilir. Haritalardaki bozulmanın temel nedeni arkadaşlar dünyanın şeklinin küresel olması. Bunun dışında gösterilen alan, bunun dışında yer şekilleri tabi oradaki bozulmaları etkileyen faktörler arasında geliyor. Evet, 12. sorumuzda verilen alanların hangisinde giysi değiştirme ihtiyacı yıl içinde daha fazla olacaktır? Ki bu kısımda arkadaşlar biz orta kuşağı alıyoruz. Çünkü ekvatoral kuşakta hep sıcak ve nemli bir hava var. Kutup kuşağında hep soğuk bir hava var. O yüzden orta kuşakta olan yerlerde giysi değiştirme ihtiyacı daha fazla. Çünkü 4 mevsim belirgin olarak yaşanıyor. O yüzden doğru cevabımız burada A şıkkı olmakta. Evet, 13. sorumuzda doğal çevre unsurlarından biri olan dağlar, iklim koşulları uygun olmaması, tarım arazilerinin kısıtlı olması, ulaşım olanaklarının problemli olması gibi durumlara bağlı olarak insan yaşamında olumsuz etki bırakır. Buna göre hangisinde böyle bir durum söz konusu olamaz demiş. Yine ben hatırlatıyorum arkadaşlar, haritalar, özellikle TYT, AYT kısmında haritalar bölümümüz var. Orada oynatma listemiz var. O oynatma listesine mutlaka bakın diyoruz. Ki burada Kayalık Dağları var. Burada Ant Dağları var. Bunun yanında burada Türkiye zaten dağlık engebeli bir bölge. Toroslar ve Kuzey Anadolu Dağları gibi. Yine Himalayalar var. Ama 5'in olduğu yer arkadaşlar çöl. Biliyorsunuz Avustralya'nın %75'e yakını çöldür. O yüzden burada doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, 14. sorumuzda yukarıda verilenlerden hangisi dünyanın eksen yani günlük hareketine bağlı olarak gerçekleşmez? 30 ve 60'larda oluşan dinamik basınçlar dünyanın günlük hareketidir. Sürekli rüzgarlar ve okyanus akıntılarındaki sapmaların sebebi dünyanın günlük hareketidir. Matematik iklim kuşaklarının oluşması eksen eğikliğidir. O yüzden burada doğru cevabımız D şıkkı olmakta. 1 ve 2'yi doğru olarak kabul ettik. Peki 15. sorumuzda dünyanın güneş etrafındaki konumu elips yörüngesi verilmiş. Buna göre hangisi dünyanın elips yörüngesinin ortaya çıkardığı sonuçlardan biri değildir demiş. Güneşe olan uzaklık değişiyor arkadaşlar. Bunun yanında yarım kürelerde farklı mevsimin yaşanması değil. Çünkü bu eksen eğikliğiyle alakalı ama yarım kürelerde farklı mevsim süreleri derse bunu özellikle ayırt etmenizi öneriyorum. Farklı mevsim süreleri derse bu elips yörünge ama farklı mevsimlerin yaşanması derse bu eksen eğikliğiyle alakalıdır. Yörüngedeki hız değişiyor. Ekinoks gecikmeli yaşanıyor. Eylül ekinoksu gün beri gün öte yani yakın ve uzak olduğu dönemleri dikkate alıyoruz. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet, bir denememizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.